Yerini aldı. Beyaz bayrak havada, start verildi ve açık grup 2 mücadele Sait Akson koşusu başladı. 11 numaralı Song Rising rakiplerinin 2-3 boy kadar gerisinde koşuya başladı. İlk metrelerle birlikte 8 numaralı Festival Fever rakiplerinin önüne düşmeyi başardı. 2000 geçirirken farkı 2 boya kadar çıkardı. Dış kulvardan şimdi 12 numaralı Thor Gold ikinciliğe tutunmaya çalışıyor ancak iç kulvarda 13 numaralı Zıska var, o ikinciliğe yerleşti. Hemen dışında 12 numaralı Thor Gold vardı. Dışarıdansa 4 numaralı Cesur Ali 1800'ün hemen sonrasında doldurup önlerde kendine yer bulmaya çalışıyor ki şimdi ikinciliğe kadar attı kendini. 8 numaralı Festival Fever karşı düzlüğe çıkılmak üzereyken koşunun lideri, fark 1-1,5 boy kadar. Dışarıda ikincilikte 4 numaralı Cesur Ali var. Cesur Ali'nin hemen içinde bariyer dibinde 3. 13 numaralı Zıska, onun dışında 4. 1400'e doğru giderken 12 numaralı Torgold. Bariyer dibinden 9 numaralı Hegel kendini gösterdi. 5. Yerleşti. Dışlarında 1400'ün hemen sonrasında 1 numaralı Attalos kendine yer buldu. Bu grubun 2,5 boy kadar gerisinde iç kulvarda 2 numaralı Batman çocuğunu izliyorum. Hemen dışında 5 numaralı Kantaç yer buldu. 2,5 boy kadar geride ortada 3 numaralı Blue Sunset var. 12 boy kadar gerisinde 1000'e yaklaştığımız bu metrelerde 10 numaralı Madras'ı görüyorum. Madras'ın 2,5 boy kadar gerisinde. İçeride 6 numaralı Dream Twice, dışında 11 numaralı Song Rising şeklinde Sait Akson koşusunda son 800'e gelmek üzereyiz. 8 numaralı Festival Fever koşunun lideri, fark yine 1-1,5 boy kadar. Dışarıda ikincilikte 4 numaralı Cesur Ali var. İç kulvardan 13 numaralı Zıska kendini gösterdi. 800'ün hemen sonrasında 1 numaralı Attalos dışarıda, hemen içinde ortada 12 numaralı Torgold. Bu kalabalık grubu iç kulvarda 9 numaralı Hegel takip ediyor. Hegel'in 1,5 boy kadar gerisinde 5 numaralı Kantaç, 2,5 boy kadar geride 3 numaralı Blue Sunset, 2,5 boy kadar geride 10 numaralı Madras, içerideki Batman çocuğu, ortada 6 numaralı Dream Twice, dışlarında 11 numaralı Song Rising şeklinde düzlüğe çıkıldı. Sait Akson koşusunda dışarıdan 13 numaralı Zıska etkili ataklarla geldi. İçerideki 8 numaralı Festival Fever yakalamaya çalışıyor. Onun dışından da 3 numaralı Blue Sunset'in atakları var. Liderlik 13 numaralı Zıska'da ancak dışarıdan 3 numaralı Blue Sunset etkili geldi. Onun dışından 10 numaralı Madras'ta mücadeleye katılmaya çalışıyor. Son yüze doğru yaklaşıyoruz. Ortada 3 numaralı Blue Sunset, dışarıdan 10 numaralı Madras geliyor. Dışarıdan gelen 10 numaralı Madras rakiplerine hakim olarak koşuyu kazanıyor. 3 numaralı Blue Sunset ikinci, 13 numaralı Zıska üçüncü, 12 numaralı Torgold dördüncü oldu. 8 numaralı Festival Fever lider geldi düzlükten 5. olarak ayrıldı. 10 numaralı Madras erkek tay denemeden sonra Sait Akson'da da Özcan Yıldırım'la kazandı.